Evet arkadaşlar, şimdi Hatay'dan Arsuz'dan İstanbul'a gönderiyorum aracı. Taşınıyorum çünkü Arsuz'dan. İstanbul'da anbarla yolluyorum bu arada. Aracınızı anbar çok ucuza gönderir şehirler arasında. Bununla ilgili bilginiz olsun. Yani aracın şu anda Hatay İskenderun'dan Ataşehir'e 4000 liraya gidiyor. 2000 liraya gidiyor. Sen gidip ofislerinden, depolarından alırsan. O tarz fiyatlar var. Firma firma değişiyor. Ben şu anda anahtar teslim alıyorlar. Çekiciyle yüklüyorlar. Gidiyor orada kamyona yükleniyor. Aynı şekilde Ataşehir'deki evimin oraya iniyor. Buna 4500 lirayla anlaştım. Çok da güzel. Adamlar iyice güzel aracı sarıyorlar. Etrafını poşetliyorlar patlayan poşetlerle falan. Herhangi bir sıkıntı da olmuyor. Bilginiz olsun. Öneririm. Güzel bir şekilde aracınızı bu şekilde seyahat ederken yazlıklarınıza, köylerinize götürebilirsiniz. Şu an bir köy yolundayım, patikadayım. Müzik de açmadım. Birazcık ses gelebilir o yüzden. Motorun sesi. Yani her zaman istediğiniz şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Yani 5 lira verdikten sonra Türkiye'nin her yerine, köyünüze, bayırınıza, düzlük burası. Çok rampa olmayan bir yerlerde kullanırsanız aracınız da çok fazla yıpranmaz. Açık konuşayım arkadaşlar. Çünkü ben şimdi burada mıcırlı bir yolda sürüyorum. Örnek veriyorum. Sürekli burada gezersem bu aracın ön süspansiyonları, işte rot balansı bunlar bozulabilir. Ama titiz kullanacaksın. Malum yurt dışından gelmiş araçlar. Tamamen yerli de deseler bunlar Çin'den geliyor. Gemilere yüklenerek geliyor. İşte ilk geldiğinde rot ayarları düzgün olmuyor. Direksiyon tutunuza gitmiyor. Frenleri hele hiç iyi tutmuyor ilk geldiğinde. Bunu çok dikkat edin. Bir frenciye kesinlikle baktırın. 17 bir anahtarla gerdiriyorlar. Bunu fren önleri arkaları tutturmaları yönünden. O yönden titiz kullanırsınız. Son bir video çekeyim istedim. Arsuz'dan gitmeden. Daha doğrusu araçla ilgili çok fazla daha videolar gelmedi. İstanbul'da Ataşehir'de videoları çekeceğim arkadaşlar. Aracın inceleme videosu gelecek. Tamamen size test sürüşleriyle ilgili, frenleriyle ilgili, servisleriyle ilgili, avantajları, dezavantajları, muhatap bulup bulamadıklarınız, aracın satın alma esnasındaki prosedür. Ben Hatay'dayım, İstanbul'dan satın aldım. Oradan bana kamyonla geldi. Ne eksiklerle geldi. Yani bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Çünkü aracınızı satın alırken eğer ki yanında değilseniz şarj kablosunu <laughs> göndermeyebiliyorlar. Brandasını göndermeyebiliyorlar. Ön plakalık takılmamış, arka plakalık takılmış, plaka lambası kırık olabiliyor. Ya siz yaptırmanız lazım diyor. Teyip çalışmıyor. Bir gün teyip çalışmadı mesela. Teyip çalışmadığı için haliyle biz de bununla ilgili başvuruda bulunduk. Dedik ki teyip çalışmıyor, ne yapacağız? Dediler ki abi biz size yarın dönelim. Arkadaşlar sigortası varmış.
Götürün bir elektrikçiye diyorlar. Yani götürün bir servise diyorlar. Böyle kolayca atıyorlar başlarına. Çünkü bir garanti kapsamı hizmeti adı altında bakmaları çok zor. Size bunu söyleyeyim. İnsanlar artık satmak, tüm çizgileri satmak olmuş. Sattıktan sonra muhatap bulmanız çok zor olabilir. Ama şunu da bilmenizi isterim. Bu aracın yedek parçaları her yerde bulabilirsiniz. Yani muadilleriyle uydurabilirsiniz. Ön tekerlerin rot başlarını ben bir video izledim YouTube'da. Çok güzel abim takmış. Ön rot başı düşmüş mesela. Diğeri de düşmeden çıkartacağım, değiştireceğim diyor. Pancar pat patlar var böyle. Onların rot başları birebir oluyor. Rot tornada yaptırmış. Ya ne kadar hoşuma gitti. Ben de İstanbul'a gittiğimde birebir bunu yaptırmayı düşünüyorum. Ama size de dile getireyim. Alınacak bir araç. Şehir içi kullanılacak bir araç. Biliyorsunuz otoban ve E5'e çıkması yasak. Çünkü top speed'i 45 km hız. Onu göz önünde bulundurarak satın alabilirsiniz. Ben Arsuz'da yaşıyorum. İskenderun Arsuz'da yaşıyorum. Tatil köyü burası. Bilirsiniz. Çok da düzlük bir yer. Her ne kadar yolları biraz kaldırım patika bozuk olsa da düzlük bir yaşam şekli var burada. Onun için bizi fazlasıyla işimizi görüyor. Çünkü 90 kilometre menzil diyorlar. Ben daha hiç bunu test etmedim. Açık konuşmak gerekirse. Neden test etmedim? Çünkü aracın <laughs> kablosunu yollamadılar. Şarjım yarım kaldı. O eksiklerle, prosedürlerle uğraşırken alır almaz full test takamadım şarja. Çünkü geldiği gün şarja gelseydi ben şarja takacaktım. Ondan sonra top speed hızıyla 45 km hızla otobanda bizim bu Arsuz İskenderun yolu sahil yolunda düz 45 km hızla gidecektim. Ama deneyemedim. İstanbul'da bunları deneyeceğim tek tek. Çok fazla size video atacağım. Çok fazla size paylaşımlar yapacağım. Bununla ilgili kısmet olursa, vakit olursa İstanbul'a Şubat'tan sonra geleceğim. Şimdi aracımızı yükleyeceğiz çekiciye ve Arsuz'dan İstanbul'a artık çıkış başlayacak.